Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şu arkamda gördüğünüz canavarları bugün dana etiyle besleyeceğiz. Ciğer ve kıyma var arkadaşlar. Kuşbaşı falan da var arada. Onlarla besleyeceğiz inşallah. Evet, bayağı bir kurt gibi acıkmışlar arkadaşlar. Şöyle şimdi bunları besleyeceğiz. Bak bak yüzüne hale gelmiş. Bak. Şuna bak, tımar yapmadığımız için arkadaşlar bayağı bir zayıflamış. Tüyleri de üstünde kalmış. Neyse şimdi bunları böyle efsane bir etle besleyeceğiz. Haydi bismillah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kovamızda etler var. Abi şuna baksana, maşallah maşallah diyelim, gelin bakalım çocuklar. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin. Gel gel gel. Hepsi ayı gibi olmuş. Şuna baksanız arkadaşlar. Poyraz. Aferin. Poyraz al. Al bak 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 arkadaşlar, boyu gerçekten yani Carlos'un iki katı olmuş. Gelin bakalım, gelin bakalım. Evet, şimdi besliyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle kıymayı, bak bu kıyma değil mi? Bu kıymayı.
Çoğu ciğer.
Ciğer mi bu?
Evet. Çekilmiş ciğer.
Tamam. Bu, bu ne?
Ciğer.
Bu da ciğer. Oo. Kurt, kurt. Bak bak bak, kurda bak. Aslan parçası be, maşallah. Cookie, sana böyle büyük parçayı verdim. Nasıl kaptı gördün mü? Evet, şöyle arkadaşlar. Bu kuşbaşı herhalde. Bak abi bak. Poyraz gel. Arkadaşlar maşallah maşallah. Aferin kızıma. Kurt. Şöyle Cookie. Kurt sen bunu al. Cookie sen de bunu al. Aslan Cookie maşallah. Evet, burada arkadaşlar dört paket kaldı. Şunların bir paketini paylaştıracağız. Bekleyin. Bekleyin çocuklar. Carlos dayanamıyor, dayanamıyor var ya. Hayır oğlum, bekle. Sakin, sakin. Sakin. Cookie. Şu da Sultan, sen büyük motorsun. Al oğlum. Aslan be, maşallah kurda bak. Abi çok tehlikeli. Dur dur dur, geç oradan, geç oradan, geç oradan. Ah. Abi, lan vallahi Cookie götürdü. Evet arkadaşlar, şöyle üç paket kaldı. Bunlar da diğerlerine pay yapacağız. Bu doyumluk değil. Arada böyle lezzet değişikliği olması gerekiyor. Rambo çıldırıyor arkadaşlar. Bize de ver diyor. Ama onlarkini şöyle kaldırdım. Onlara da inşallah birazdan vereceğim. Dolaba koymuştuk. Hepsi donmuş arkadaşlar. Ama baya baya gömdüler. Maşallah. Birazdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu şerefsiz var ya, her türlü pisliği yapabiliyor. Bak güvercinimiz gelmiş. Şimdi şunu uçuralım oradan.
Oğlum birazdan gel lütfen, rica ediyorum. Canını seviyorsan. Şuradan bir uçuralım arkadaşlar. Çünkü bu onu avlayabilir. Gitsin direkte beklesin bir süre. Evet, şimdi önümüzdeki günlerde biliyorsunuz yıllık olarak gölü temizliyoruz arkadaşlar. Yani detaylı bir temizlik yapıyoruz. Şimdi burayı da temizleyeceğiz. Az önce şöyle filtresini çıkardım. Şu an sistem çalışıyor arkadaşlar. Şuradan ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. Biliyorsunuz zaten her zaman izleyenler var. Şunu çıkartalım. Şu havalandırmayı da çıkartalım arkadaşlar. Hava motoru da çıktı. Evet, şunu tekrardan iki numaraya aldık. Şimdi şöyle bastık ve pis suyun nasıl geldiğini göreceksiniz. Şöyle bir göstereyim size. Evet, şimdi pis suyumuz öyle aksın arkadaşlar. Poyraz, Poyraz bu arada gerçekten büyük oldu arkadaşlar. Yani çok geniş, ben bunu kışın tahmin edemiyorum. Yani tahmin etmek bile istemiyorum. Bak bu arada bir sürü tüy. Bak bak bak, yemin ediyorum bu var ya çok tehlikeli ya. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun he? Niye böyle yapıyorsun evlat? Bıraksam var ya bütün canlıları öldürecek arkadaşlar. Bak o bana da ısırıyor lan. Lan eşşoğlu eşek. Gel buraya. Telleri sürekli kopartıyor arkadaşlar. Harbiden tel mel bırakmadı. Neyse şimdi şu gölümüzün seviyesini biraz indirelim arkadaşlar. Artı şurada gördüğünüz bütün otları toparlamam lazım. Yani baya baya işimiz var. Bunları toparlayıp şurada herhangi bir canlı olmadığını görünce yakacağız arkadaşlar. Baya birikmiş. Artı Osman abiyi çağırıp şu tankın içini tekrardan temizlememiz gerekiyor. Kum eklememiz gerekiyor. Ve içindeki yosunları yok etmemiz gerekiyor. Ki filtre görevini sağlıklı bir şekilde yapsın. Şöyle suyumuz hafiften bulanık. Hafiften derken bayağı bulanık ki çok normal. Şurada bir çatlak var. Bu depremde mi oldu? Ne zaman oldu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir çatlak var yani. İnşallah ilerlemez diyelim. Belki de şuradaki bir yani çıkıntının kırılması da olabilir. Her şey olabilir. Gölümüz maşallah tertemiz mis gibi. Eskiye göre arkadaşlar çok iyi.
Sadece bugün biraz böyle yosunlanmalar oldu. Ama bugün hava kırk bir kırk iki dereceyi gördü arkadaşlar. Harbiden çok zor bir hava durumu vardı. Çok sıcaktı. Elmalarımızı da yemeye başladık yavaştan. Şöyle göstereyim maşallah. Civcivleri göstereyim arkadaşlar. Bunları çok seviyorsunuz. Selamünaleyküm civcivler. Hepsi bayağı büyüdü. Bunlara ekstra civciv yemi de aldım. Civciv yemi de veriyorum. Sularını tazeledik. Karpuz, kavun ne varsa arkadaşlar verdim. Hepsini yemişler. Hatta kursaklarından belli ediyor. Bak bak bak. Köpekler gelince hemen kaçtılar. Ulan sizi gidi yaramazlar. Ulan yaramazlar. Bu arada hangi günleri özledim biliyor musunuz? Biliyorsunuz, ya tanıyorsunuz, aranızda tanımayan yoktur. Kardeşim Mustafa vardı, yurt dışına gitti. Keşke gitmeseydi. Hasan vardı, o da gitti. O da keşke gitmeseydi ama ikisi de gitti arkadaşlar. Onlar buradayken gerçekten böyle güzel videolar yapıyorduk. Bu arada çıkan tüylere bak, gel. Gel kızım. Gel Sultan gel. Gel şu tüylerinden arındırayım seni. Tımar yapılman lazım, gel. Kukileta. Evet, şimdi suyumuzu takviye yapıyoruz. Yeni yerde göl yaparsam suyun tahliyesini arkadaşlar böyle dışarıya değil dışarı verdim. İşte oradaki çiçeklere, ağaçlara, yabani bitkilere gidiyor. Komşumuzun ağaçlarını suluyor. Çok faydalı çünkü yani buradaki yosun mosun arkadaşlar içinde bana göre ağaçlar için etkili bir su olabilir diye düşünüyorum. Çünkü kimyasal yoktur içinde. Balıkların dışkısı, işte yosun parçacıkları vesaire. Tam bir gübre yani, ben öyle düşünüyorum. O yüzden bu suyu yeni mekanda ağaçlara kullanacağım. Yani tahliyesini böyle boşluğa göndermeyeceğim de tamamen ağaçlarımın dibine gideceği şekilde bir yönlendirme yapmayı planlıyorum açıkçası. Hani bu kadar su ağaçlarımıza verirsek çok faydalı olur diye tahmin ediyorum. Gölün temizliğini de yapacağım arkadaşlar. Detaylı yapmam lazım. Büyük ihtimalle bir tane şu araba yıkama şeyleri var ya, tazikli su motorları. Onlardan alabilirim büyük bir ihtimalle. Onlardan alırsam duvarları fırçalamama gerek kalmayacak. Tazikli bir şekilde tertemiz yosunlardan arındıracağız. Yani güzel bir görüntü ortaya çıkar diye düşünüyorum. Sonra şuradaki tankı da temizlersek on numara beş yıldız olur arkadaşlar. Artı şu etraftaki ağaçları, otları temizlememiz lazım. Çimenlerimiz öldü. Burayı çapa yapmamız lazım. Yani bildiğim kadarıyla çapa bunu böyle yerinden söküyor, toprakla karıştırıyor arkadaşlar. Yeniden tesviyesini aldıktan sonra büyük bir ihtimalle yine dikeriz arkadaşlar çimen. Yoksa kışın çamurdan mahvoluruz. Yani bu niye kurudu onu da bilmiyorum. Çimenlerimiz kurudu. Suluyordum da halbuki. Ulan şurası kurumamış dediğim gibi. Diğer taraflar kurumuş. Yapacak bir şey yok.
Bu arada papağanların bölümünde şöyle olumsuz bir gelişme oldu. Hemen oraya gireyim. Şöyle size biraz göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi. Maalesef nazar değdi arkadaşlar. Şu sevdalar var ya. Sevdaların üç tane yavrusu vardı. Hemen şöyle açalım. Sadece bir tane kaldı. Şu kardeş kaldı. Bu arada sarı vermiş ilk defa. İlk defa sarı renk vermiş. Ya geçen gün geldim yuvaya arkadaşlar. Hepsinin sağlığı yerindeydi. Bu kardeşleri almış. Yavrularını atmışlar maalesef. Bir tanesi buradaydı. Bir tanesi şuradaydı. Bunlar nasıl böyle oldu bilmiyorum. Sormak istiyorum. Papağanlar bakamayacakları yavruyu yuvadan dışarı atarlar mı arkadaşlar? Ar- aranızda bilenler varsa mutlaka yoruma yazsınlar. Yani ilk defa böyle bir olay yaptı şu kardeşler. Normalde kesinlikle yapmazlar. Ama niye yaptılar hiçbir fikrim yok. Bu arada bak herkes orada. Bu reis burada tek başına takılıyor. Kral derdin mi var senin, gel. Gel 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 yanıma gel gel. Ya on numara bir ortam, yemin ediyorum bunlar için resmen bir cennet arkadaşlar. Şahane bir ortam. Hemen buradan şöyle bir çıkalım. Sen çok tehlikelisin var ya, senden çok korkuyorum. Bütün önlemleri alıyorum senin için. Ama yine de yetersiz arkadaşlar. Bak şimdi göstereyim size. Daha yeni çıkardım. Temizlik yapmadık. Burada bayağı bir yapraklar dökülmüş. Şimdi en son biliyorsunuz burayı açmışlardı. Ben burayı tellerle mellerle şununla kapattım. Ulan yine buradan kaçabilmiş. Yani telleri kesmiş. Yine kaçmış. Sadece şunu kesemiyor. Şuna bir şey yapamıyor arkadaşlar, şu malzemeye. Ama şu teli kesebiliyor kurt. Ares. Yani şunun dışındaki tüm malzemelere zarar verebiliyor arkadaşlar. Şimdi bundan da elimde kalmadı. Bunu da Cuma abiden ben geçen sene almıştım. Bunlar elimde kalmadı arkadaşlar. Reis sen niye geldin? Bu arada bu mekan bunların. Ya şimdi onun öyle bir gereksizliği var ki yuvasına bile affedersiniz tuvaletini yapıyor. Bak bugün yapmamış ama şu yattıkları yere bile tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Allah'tan mama düzenini oturtturunca dışkı sayısı azaldı. Yani bütün köpekler işte bu gördüğünüz dışkılar kadar yapıyor. Bir de şu gördüğünüz alan her gün temizlenmesine rağmen bir gün sonra yine böyle arkadaşlar. Yeni yerde köpeklerin olduğu bölüme kesinlikle bu sarmaşıklardan dikmeyeceğim. Söğüt ağacı dikmeyeceğim arkadaşlar. Bunlar bayağı bir yaprak döküyor. Yani şöyle göstermek gerekirse bak Her yer yaprak. Bunlardan dikmeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle dikmeyeceğim. Evin etrafına dikilebilir. O olabilir belki. O yüzden bu bana bir ders oldu. Çok güzeller ama yaprak dökme konusunda büyük problem. Bunların yaprak dökmeyen kalpli şekilde olanları varmış. Onlardan yapabiliriz bence arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi şöyle bir bak, buraları falan açtık arkadaşlar. Buradaki sarmaşların hepsini budadım, gerçekten on numara oldu. Şöyle bir geçelim. Evet, şu gölün suyunu değiştirmeye devam edeyim arkadaşlar ben. Bayağı bir seviye azalmış. Şurayı temizliyorum. Hemen geliyorum. Detaylı olmayacak. Yani çok berrak olmayacak. Ama yine de şu anki haline göre biraz daha berrak olacak arkadaşlar. Bak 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 şu balığa bak. Maşallah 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 arkadaşlar. Bunun gibi baya baya var. Yani balıklarımız maşallah çok sağlıklı. Bakın şurada yabani lepistesler var. Nerede? Bak şuranın altına saklandılar arkadaşlar. Aha bak bir tanesi burada. Görüyor musunuz? Bayağı bir yabani lepistes var. Şurada da var. Oo. Lan lan balığa bak. Ares'in ayağına kadar gelmişti. Şurada bakın. Manyak kuşlar gelmiş. Az kalsın avlıyordu arkadaşlar. Oğlum uçsana. Şimdi gelmenin sırası mı? Git lan biraz daha takıl öyle gel. Haydi. Oğlum sen deli misin? Sana et veriyoruz. Dana eti veriyoruz. Yani daha ne istiyorsun ya? Kafayı mı sıyırdın sen ya? Allah Allah. Korkuyorum bugün bir şeyleri daha öldürecek diye. Zaten tavuk bırakmadı. Evet, taze suyumuzu şöyle ekliyoruz. Bu işlemi yazın iki günde bir yapıyorum. Kışın üç dört günde bir yapıyorum. Şöyle tertemiz berrak suyumuz arkadaşlar içine dolsun. Birazdan devam ederiz inşallah. Bak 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 saldırıya geçtiler arkadaşlar. Carlos kim o? Kim o? Kim o onun? Ah sana. Maşallah be. Cookie. Kızım sen bunları yönlendirmen gerekiyor. Aferin şuna. Şöyle yat bakayım. Of. Oh keyfe bak.
Bu arada Poyraz'a puanınız kaç arkadaşlar? on üzerinden bir puanlama yapabilirsiniz. Cookie'ye de puan verin arkadaşlar. Cookie de çok akıllı. Evet, yine geldi bunlar. Hep kıskanıyorlar arkadaşlar. O kadar kıskançlar ki yemin ediyorum. Ya köpekler kıskanır mı birbirini, kıskanıyorlar. Ares nasıl olmuş arkadaşlar? Carlos kadar olmuş. Hatta yükseklik olarak Carlos'u geçmiş bile. Evet, sıra Lucky ve Rambo'da. Al oğlum. Aslan oğlum, bak bak bak. Arkadaşlar çiğnemeden yutuyor yemin ederim. Bak iyi izleyin. Oğlum bir çiğne lan. Bunu da Lucky'nin önüne atalım arkadaşlar, gel. Aferin Lucky'ye. Her biri ortalama arkadaşlar üç yüz elli gram vardı değil mi? üç yüz elli dört yüz gram vardı. Bir de üstüne mama verince mis gibi oldu kardeşim. O reisleri koydum yerine zaten. Ömrümü yediler arkadaşlar. Doymuyorlar. Büyük tankı gördünüz. Türkiye'de eşi benzeri yok arkadaşlar. Ona rağmen doyurmaya çalışıyoruz. Performansını iyi yapmaya çalışıyoruz. Ama bu kardeşler her zaman aynı. Bu geldiğinde de böyleydi arkadaşlar. Hala böyle. Bu arada bunu artık dışarıya salmıyorum. Bazen bir ters oluyor arkadaşlar. Kavga etmek istiyor Barut'la. O yüzden dışarı saldığım zaman da tasmasına kayışı takıyorum arkadaşlar. Kendim gezdiriyorum. Lucky bitti. Bu arada et olunca, yani mamada diyelim üç yüz gram yiyorlar ya günlük. Et olsun, kıyma tarzı etler olsun. Bak bak bizim evde kalan etleri veriyor arkadaşlar. Kıyma tarzı etler olunca kilolarca verseniz kesmiyor. Çünkü yemesi kolay. Et tam istedikleri şey. Doğal olarak çok keyifli oluyor. Neyse, birazdan devam arkadaşlar. Burayı işleri de çıkardık. Biraz keyfine baksınlar. Daha sonra yavaştan videomuzu bitiririz. Aferin Lucky. Zeytin merhabalar. Barut Reis'in yanına geçelim arkadaşlar. Barut nasılsın oğlum? Maşallah maşallah. Hava serinlemeye başladı arkadaşlar bu arada. Komşumuzun tavukları. Ulan bana saldıracak horoz yok değil mi? Bakalım yumurtada varlar mı? Oo. Alttakilerin hepsi yumurtaya oturmuş arkadaşlar maşallah. Bu da Emirhan'ın güvercinleri buradakiler. Genelde Emirhan'ın kuşları arkadaşlar. Bunlar tavuklar. Evet Barut Reis, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, fena bir sıcak var. Videomuzu bitireceğim ama şöyle bir bütün canlılarımızın yuvalarını şu şekilde sulamamız lazım. Çok büyük bir sıcak var gerçekten. Şöyle serinlemelerini istiyorum açıkçası. Oh mis mis mis.
Şöyle muhabbet kuşların olduğu yeri de yapalım. Onlar sıcak iklim hayvanı ama yine de olsun arkadaşlar. Buraları biraz sulayalım. Birazdan da köpeklerin bölümünü sulayacağız, temizleyeceğiz. Bir sürü işimiz var. Bak havalar o kadar sıcak ki arkadaşlar. Bizim köpekleri çıkardım. Ama hepsi nerede göstereyim. Bak hepsi burada. Burası gölge diye buradalar. Şuraları böyle güzelce sulamamız lazım. Şu yuvanın üstünü de sulayalım arkadaşlar. Oo, bu arada bak videoda görünüyor mu bilmiyorum da gökkuşağı oluşuyor arkadaşlar. Bu da size gelsin. Bu da size gelsin kardeşim. Mis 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 şöyle. Şimdi dışarıdaki hayvanları sulayacağız. Şöyle kapıyı açalım. Bizim köpekler gelmezse çok iyi. Bak bak hemen buraya gelmeyi planlıyor. Şöyle biraz hayvanlar su içsin arkadaşlar. Ya şu gelir diye korkuyorum ya. Şurada barutu da biraz sulayabilirsek. Bak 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 hemen geliyor içeri. Hemen geliyor. Evet şimdi köpekleri içeri koyacağım. Son şöyle bir sulama sistemini açtım arkadaşlar. Yanıyor memleket. Önlemlerimizi almamız lazım. Yuvalarını tertemiz yaptık. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu arkadaşlar. Size bir de yeni bir şey göstereceğim. Bunu arkadaşlar biliyorsunuz Hasan Kalkan vardı. Hilmi diyordum arkadaşlar. Şu kapılar falan yapmıştı. Onun yurt dışındaki Hasan eniştesi gönderdi. Güneş enerjili arkadaşlar. Şuradan topluyor enerjiyi arkadaşlar. Buradan da böyle üç tane modu var. İsterseniz akşam olduğunda yanıyor otomatik olarak sabaha kadar. İsterseniz sensörleri var. Sensörlü bir şekilde birini gördüğünde yanıyor. Yani isterseniz de kısık modda sabaha kadar yine yanıyor arkadaşlar. üç tane şöyle gördüğünüz gibi özelliği var üstünde, ışıkları var. Mükemmel bir hediye. Buradan Hasan abiye teşekkür ediyorum. Bunu şöyle güneşe bırakalım arkadaşlar. Akşam testini yapacağız. Evet sularımızı da açtım. Çimenlerimiz maalesef öldü arkadaşlar. Bence buradaki çimen, çimen tohumunda kaynaklanan bir problem vardı. Bu arada kuşlar da yıkanıyor arkadaşlar. Bak yer kavgası ediyorlar. Yani çim tohumumuz ömrü kısa bence arkadaşlar. Çünkü sonradan aldığım çim tohumuyla şurada ufak tefek böyle tohumlar attım çıkacak mı diye. Oradaki çimler yaşıyor ama maalesef bu ilk diktiğimiz tohumlar hepsi öldü. Şş, kavga etmeyin lan. Lan kavga etmeyin lan. Gel buraya gel.
Aferin size, aferin size maşallah. Evet, sizin yerinizde olmak istemezdim. Hava gerçekten çok sıcak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hava gerçekten çok sıcak. Biz de şu an içerideyiz. Klima taktırdık biliyorsunuz. Çok şükür arkadaşlar. Allah olmayan herkese güzel bir klima nasip etsin. Neden gülüyorsun? <laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.